Oho beyler, siz bu topu bir yıl boyunca benden alamazsınız. Baksanıza şuraya, alsanız oğlum topu, hadi alsanıza.
Ya Efekan gerçekten çok iyi top oynuyorsun kanka, biz bu topu senden nasıl alacağız? Harbiden Efekan dostum, getir o topu buraya, getir, alacağız o topu senden.
Efekan oğlum tamam iyi oynuyorsun da bana da pas versen, hani biz takım arkadaşıyız ya, biraz da ben oynayayım. Dur kanka, görmüyor musun bunları çalım manyağı yaptım burada.
Haksızlık ya, vallahi haksızlık, bundan sonra Efekan ve Alperen aynı takımda olmasın, biz çok kötü oynuyoruz. Harbiden oğlum takımları baştan kuralım ya, çok adaletsiz oldu.
Ya isterseniz üçünüz bir olun kanka, hiç fark etmez, hepinizi yenerim yani. Vay be Sıla, görüyorsun değil mi Efekan abim ne kadar iyi oynuyor. Evet Efekan abi gerçekten çok iyi oynuyor. Baksana kimse Efekan abiden topu alamıyor. Ya ne bileyim, bu futbol bana çok sıkıcı geliyor ya, biz de bir şeyler yapalım. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şehrin dışına çıkıp macera yapacağız. Gel benimle beraber. Ya Ebrar emin misin? Şehrin dışına çıkmayalım bence. Yani babamlar hep beni uyarırdı şehrin dışına çıkmayı tehlikeli diye. Ya ne olacak, bir kere de biz eğlenelim ya. Baksana herkes kendine bir eğlence bulmuş. Bizim de bir şeyler yapmamız lazım. Hem biz çok cesur kızlarız yani, gidip şehrin dışında biraz keşif yapalım, maceralara atılalım. İyi bakalım ama çok fazla durmayalım dışarıda, tamam mı? Eğer şehre çok geç geri dönersek bizi merak edebilirler, kızarlar vallahi bize. Merak etme, hiçbir şey olmayacak. Ya Ebrar canım kuzenim, biz tamam yola çıktık da nereye doğru gidiyoruz biz, buraları bilmiyoruz bak, kaybolmayalım sonra. Ya ne kaybolacağız, gel benimle Sıla. Kuzen sen birazcık rahat olsana ya, geziyoruz işte, ne olacak, etrafı keşfediyoruz. Ya tamam ne bileyim keşfedelim de keşke bildiğimiz yerlere gitseydik. Ya işte öğreneceğiz geze geze. Hı, nereye geldik biz böyle, baksana burada bir yer var. Harbiden ya burası ne böyle? Kuzen baksana bizim şehrin yakınlarında böyle bir yer mi varmış? Gözlerime inanamıyorum, şuraya bak. Ya Ebrar burası ne böyle, mezarlık gibi bir yer, baksana şuraya. Şu karşıdaki Herobrine değil mi? Evet, Herobrine'in mezarına geldik sanırım. Ne Herobrine ya, Herobrine de kim? Sen daha küçük olduğun için bilmezsin, beyaz gözlü bir canavar. O gerçekten çok tehlikeli birisi. Buralarda bir yerlerde olabilir. Başımız belaya girebilir. Gidelim buradan. Ya lütfen bir saçmalamaz mısın ya? Herobrine diye bir şey gerçek olamaz. Ne güzel işte, baksana geziyoruz etrafta, öğreniyoruz bir şeyler. Tamam bu kadar öğrenmek yeterli. Hadi artık gidelim lütfen.
Yardım edin! Sesimi duyan yok mu?
Bir dakika, o da neydi? Benim duyduğumu sen de duydun mu? Evet duydum. Ebrar hadi gidelim buradan lütfen. Olmaz kuzen, birileri yardım çığlığı atıyor, ona gidip yardım etmeliyiz. Saçmalama Ebrar, bu bir tuzak olabilir. Kuzen sen beni burada bekle, eğer uzun bir süre gelmezsem şehre gidip haber ver. Nereye gidiyorsun Ebrar, gel buraya. Evet şuradaki delikten geçelim bakalım, o ses ne taraftan geldi? Şuradan bir yerden geldi. Olamaz, burada tek başıma kaldım, çok korkuyorum. Neyse Ebrar umarım kısa sürede gelir. O sesler nereden gelmişti ya, bir türlü bulamıyorum kimin bağırdığını.
Yardım edin, sesimi duyan yok mu?
Aynı ses bir daha geldi, baksana buralarda bir yerlerde galiba.
Evet evet sesin şu taraftan geldiğine eminim. Hadi bakalım gidip o adama yardım edeceğim. Kurtaracağım onun hayatını. Neyse elimi çabuk tutayım. Sıla'yı da fazla bekletmeyeyim. Beni merak edebilir ondan sonra. Nereden geliyor bu ses ya? Nereden geliyor? Hı? Bu da ne böyle?
Sesimi duyan yok mu? Lütfen yardım edin.
Ulan bu bir radyoymuş ya. Baksana şuna, beni yanlış yönlendirdi. Ben de gerçekten birileri yardım çığlığı atıyor sanmıştım. Neyse ya şu radyoyu kapatayım bari. Hayır olamaz. Olamaz, lütfen yardım edin. Birileri benim sesimi duysun. Tuzağa düşürdü birileri beni. Sıla yardım et. Olamaz, Sıla'nın beni bu kadar uzaktan duyması imkansız. Galiba burada mahsur kaldım. Beni artık kimse kurtaramaz. Hayır hayır, ne yapacağım ben şimdi, nasıl çıkacağım buradan? Neden ben buraya geldim ki, neden? Kendi hayatımı riske attım resmen. Olamaz, ne yapacağım şimdi ben, ne yapacağım? Hayır galiba burada mahsur kaldım. Kimse beni kurtaramaz. Baksana ya gecenin kaçı oldu, kimsenin gelip gittiği yok. Ebrar da ortalarda yok. Acaba Ebrar beni burada bırakıp şehre mi gitti ki? Ne bileyim, Ebrar da yapmaz öyle bir şey. Kesin başına bir şey geldi. Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum. Biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim. Baksana ben bu mezarlıkta daha fazla duramam zaten. Herobrine'in mezarı falan var burada. Korkuyorum, birileri bana zarar verebilir. Benim şehre gidip bizimkilere haber vermem lazım. Galiba Ebrar'ın başı belada. Of Ebrar ya of, ben sana dememiş miydim yapma böyle bir şey diye. Kimsenin sesi soluğu çıkmıyor, baksana o yardım çığlıkları da kesildi. Kesin Ebrar'ı tuzağa düşürdüler. Merak etme Ebrar, senin için yardım bulacağım canım kuzenim benim. Canım benim, evde yiyecek hiçbir şey kalmadı.
Evet babacım, benim karnım çok acıktı ya, ne yiyeceğiz bugün?
Merak etmeyin canım ailem, ben sizi ne olursa olsun aç bırakmam. Gidip size şimdi ormandan yiyecek bir şeyler bulacağım. Burada çok güzel bir yemek yapıyorduk fakat içinde eksik malzemeler var. Gidip onları bulmam gerek.
Aslan babam benim be, aslan babam, bugün büyük ziyafet çekeceğiz valla.
Ay evet Herobrine, hadi canım daha fazla geç kalma, bak yemek üstünde şu anda, gidip malzemeleri hızlıca bulman gerek.
Tamam canım ailem, siz hiç merak etmeyin, ben gidip yiyecek şeyler bulacağım. Hadi bakalım gidelim.
Of of baksana burada hayatımın sonuna kadar burada kalacağım anlaşılan, buradan çıkmam imkansız. Tuzağa düşürdüler beni, kim neden böyle bir şey yapar ki, keşke gelip birileri beni kurtarsa, keşke kuzenimi dinleseydim. Burada açlıktan ve susuzluktan öleceğim, belki de kurtlar gelip beni burada yer. En iyisi son bir kez daha bağırayım, belki gelip birileri beni buradan kurtarır. Yardım edin lütfen, sesimi duyan yok mu?
Hadi bakalım gidelim, yiyecek bir şeyler bulalım.
Ne olursunuz yardım edin, çok zor durumdayım.
Hı, bir dakika, ne oluyor ya, bu ses de neydi? Şu taraftan bir ses geldi, bir yardım çığlığı attı birisi. Galiba birilerinin başı dertte, dur bakalım ne oluyor, yine de temkinli olayım, bu bir tuzak olabilir. Hadi bakalım gidelim şu tarafa doğru. Ne oluyor burada ya, bu sesler de neyin nesi? Hı? Baksana çukura birisi düşmüş. Hey küçük kız, ne yapıyorsun sen orada?
Hı, sen de kimsin? Lütfen yardım et bana, lütfen, mahsur kaldım burada.
Bir dakika, sen yoksa sen Sıla'nın bahsettiği yaratık mısın? Baksana gözleri bembeyaz. Sen galiba Herobrine olmalısın. Olamaz, yolun sonuna geldim.
Merak etme ufaklık, çıkaracağım şimdi seni oradan.
Hayır ne olursun bırak beni, beni sen tuzağa düşürdün değil mi? Ne olursun beni yeme.
Ulan ne tuzağa düşürmesi, benim seni tuzağa falan düşürdüğüm yok, çıkaracağım seni oradan, sabırlı ol.
Nasıl yani, ama Sıla, Sıla seni kötü birisi olarak adlandırmıştı.
Evet kötü birisiyim fakat benim küçük çocuklarla bir derdim yok. Şimdi seni çıkaracağım oradan, gel bakalım.
Vay be Herobrine amca, sen düşündüğüm kadar kötü birisi değilmişsin.
Evet ben kötü birisi değilim. Ben çocuklara karşı gayet merhametli birisiyim. Benim de bir ailem var sonuçta. Sen şimdi buradan nereye gideceksin?
Bilmiyorum ki, kayboldum ben, evin yolunu da bilmiyorum.
Tamam benimle beraber gel o zaman.
Herobrine amca, kimseye rahatsızlık vermek istemem.
Yok yok, başımızın üstünde yerin var, biz misafirperver canavarlarız. Gelebilirsin benimle beraber. Üstelik ailem de seni çok sevecek. Seninle yaşıt bir oğlum var biliyor musun?
Gerçekten mi? Tamam o zaman gidelim.
Ne diyorsun sen Sıla, ne demek Ebrar kayboldu ya, nasıl kayboldu? Ne işiniz var sizin ormanda?
Ya Arda amca inan ki ben de bilmiyorum. Ebrar ısrar etti ormana gidelim diye, keşif yapalım diye. Neyse ormanda bir mezarlık bulduk. Herobrine'ın mezarı mıdır nedir? Oraya gittik. Orada bir yardım çığlığı geldi. Ebrar o tarafa doğru gitme dedim ama beni dinlemedi. Ondan sonra ne sesi çıktı ne soluğu. Geceye kadar bekledim, bir daha da dönmedi.
Olamaz ya, olamaz, sizin Herobrine'in mezarında ne işiniz var ya, kafayı mı yediniz siz?
Harbiden ya, nasıl bulacağız şimdi Ebrar'ı, nasıl bulacağız?
Ben de bilmiyorum. Çok kez seslendim ama kimse sesime dönüş yapmadı. Olamaz Ebrar canım kızım. Ebrar'ı nasıl bulacağız şimdi ya, nasıl bulacağız ya, başına bir şey geldiyse o zaman biz ne yaparız?
Fakir dostum, polislere haber verip gidip Ebrar'ı aramamız lazım.
Kerem komiser o kadar zamanımız yok, bunu biz ikimiz yapacağız. Polisler gelene kadar başına bir şey gelebilir.
Tamam fakir, millet siz bizi burada bekleyin, biz gidip Ebrar'ı bulacağız.
Olamaz ya kızım, siz niye böyle saçma işlere girişiyorsunuz?
Arda amca ben istemedim ya, Ebrar macera macera diye tutturdu. Ebrar'a bir şey olursa var ya kafayı yerim.
Canım kardeşim umarım durumu iyidir.
Fakir kardeşim hadi bakalım gidelim bulalım ya Ebrar'ı.
Kerem komiser eğer Ebrar'ı bulamazsak var ya Arda o zaman kafayı yer işte.
Vay vay, benim gördüğümü sen de gördün mü koruma? Evet patron, onları gökte ararken yerde bulduk. Kerem komiser ve fakir elimize geçirmek için büyük fırsat. Hadi bakalım takip edelim şunları. Gecenin bir yarısı nereye gidiyor bunlar böyle? İnan ki hiç umurumda bile değil. Onları yakaladık, elimize düştüler.
Herobrine canım, bu da kim, tanıştırmayacak mısın bizi?
Hemen tanıştırayım. Bunun ismi Ebrar. Onu ormanda buldum. Tuzağa düşmüştü. Ben de onu kurtarıp buraya getirdim. Bundan sonra bizle beraber yaşayacak.
Aramıza hoş geldin Ebrar, hoş geldin.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim beni aranıza kabul ettiğiniz için. Gerçekten çok tatlı bir ailesiniz. Siz Herobrine'lardan hep kötü yaratıklar olarak bahsederlerdi. Meğerse çok iyiymişsiniz siz. Evet, bizi kimse sevmez. Biz çünkü çok güçlü varlıklarız. Normal insanlar gibi değiliz.
Ebrar sen de artık bizden birisin. Sana da sihirli güçler vereceğim. Senin de sihirli güçlerin olacak.
Nasıl yani, gerçekten mi? Ben de sihir yapabilecek miyim?
Evet, sen de sihir yapabileceksin artık. Hadi bakalım, odaklanıyorum şimdi, sana sihirli güçler vereceğim. Hadi, işe yarıyor.
İşte bu be, işte bu, hepsiyle güçlerim olsun istemişimdir.
Ebrar neredesin? Duyuyor musun sesimizi Ebrar? Kerem komiser hiçbir yerde yok bu kız. Nereye gitti ya? Sanki yer yarıldı da içine girdi. Harbiden fakir hiç sorma dostum, onu hiçbir şekilde bulamıyoruz. Baksana ortalarda yok.
Vay vay Kerem komiser, sizinle sonunda denk düştük. Ne haber?
Hı, ne oluyor lan kötü mafya, siz de nereden çıktınız? Ne işiniz var sizin burada?
Kerem komiser, sakın elindeki silaha davranmaya kalkışma, yoksa ikinizin de burada işini bitiririz.
Tamam beyler, sakin olun, bakın sakın yanlış bir şey yapmayın, indirin o silahlarınızı, indirin. Kerem komiser bunlar nereden çıktı?
Şehrin çıkışından beri sizi takip ediyoruz, öyle elimizden kolay kurtulabileceğinizi mi sandınız? Sizi esir alacağız ve böylece şehri bize devretmek zorunda kalacaksınız. Aynen öyle, o şehir bundan sonra bizim olacak.
Fakir kardeşim, galiba yolun sonuna geldik, hakkını helal et. Helal olsun Kerem komiser.
Hey siz, bakın bakalım buraya, ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Hı, bir dakika, e Ebrar, Ebrar değil mi bu? Ebrar kızım, senin burada ne işin var?
Ne oluyor lan velet, sen de nereden çıktın? Patron, bu bizim arkamıza nasıl geldi birden?
Sizi sadece bir kere uyaracağım, ya onları bırakırsınız ya da istemediğim şeyler yaparım.
Haha, ne yapabilirsin ki bize? Söyle bakalım velet. Aynen öyle, sen küçük bir veletsin, ne yapabilirsin ki bize?
Demek öyle, siz bilirsiniz, alın bakalım.
Hayır, bırak bizi, ne olursun bırak. Patron, nefes alamıyorum, bırak bizi, özür dileriz.
Fakir dostum, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Rüyada mıyız biz? Beni bir cimciklesene, uyanalım şu rüyadan. Kerem komiser sanırım rüya falan değil bu. Ebrar'ın sihirli güçleri var.
Öldüreceğim sizi, öldüreceğim.
Yapma, hayır.
İşte buraya kadarmış, benim aileme bulaşanın sonu böyle olur, anladınız mı beni? Bir daha asla böyle bir şey yapamayacaksınız.
Ebrar, e Ebrar bu, bu, bu sen misin? Ebrar kızım ne oldu sana böyle?
Kerem komiser, fakir dede, kurtardım size, her şeyi anlatacağım size, çok uzun hikaye.
Sen nerelerdesin ya? Her yerde seni arıyoruz. Hadi bakalım, şehre gitme zamanı geldi. Ailen seni çok merak etti.
Tamamdır, hadi bakalım gidelim şehre, ben de size o sıra her şeyi anlatayım.
Herobrine gerçekten çok teşekkür ederim kızıma sahip çıktığın için. Sen olmasaydın var ya kesin başına bir iş gelirdi. Evet Herobrine, normalde sen bizim düşmanımızsın ama gerçekten çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, Ebrar gerçekten çok iyi birisi. Biz de ona sahip çıktık. O çok sevimli birisi. Her neyse, benim artık buradan gitme zamanım geldi. Eğer başına bir şey gelirse Ebrar, tekrardan Herobrine amcanı bulabilirsin.
Çok teşekkür ederim Herobrine amca, buraya sık sık uğra olur mu? Seni çok özleyeceğim.
Tamamdır Ebrar, sen yeter ki iste.